Herkese merhabalar. Balık burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zaman niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Balık burcunun Nisan ayında neler bekliyor? Birinci hafta gündem, ikinci hafta, 3 ve 4. Aşkla ilgili gelişmeler, eylemsel olarak neler olacak? Evet. Şimdi balık ve yükselen balıklar. Bakalım Nisan ayının ilk haftasında nasıl bir gündemle başlamışlar? Toprak Kraliçesi gündemiyle başlamışlar arkadaşlar. Bu bir kız arkadaşınız, anneniz, yakın çevrenizden birisi, boğa, oğlak, başak burcu birisi olabilir ama olmak zorunda değil. Bu tarzda, bu ağır, sakin, sabırlı hareket eden bir kadınla ilgili bir gündeminiz olabilir. Sizin kendi içinizde sabır çalıştırdığınız, <clears throat> ağırlığınızı koruduğunuz, sessiz ve sakin kalmaya çalıştığınız bir gündeminiz de olabilir. Bunun yanı sıra toprak enerjisi, para enerjisidir arkadaşlar. Parayı temsil ettiği için de parasal anlamdaki konular gündeminizde olabilir. Kimileriniz için bir yatırım yapmak, kimileriniz için belki bir kredi çekmek veya işte elinize para geçmesi gibi durumlar söz konusu. Aşkla ilgili hava ikilisi geldi arkadaşlar. Burada kılıç ikilisidir. Bir kararsızlık, bir karar verememe, ikilem arasında kalma, iki duygu arasında, iki kişi arasında kalma durumları söz konusu gibi duruyor burada. Karar veremediğiniz bir durum var aşkla ilgili. İsteksiz olabilirsiniz. Halihazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyle ilgili devam edip etmemek konusunda kararsız ve isteksiz olabilirsiniz. Veya yine aşkla ilgili bir gündemin, iki olayın, iki durumun ortasında yine bir ikilemde kalmış olabilirsiniz. Eylemsel olarak da su onlusu, yani kupa onlusu geldi arkadaşlar. Aile kartıdır. Mutlu bir aile kartıdır. Burada sanki şunu hissettim ben. Parayla mutluluk arasında kalmış bir ikilem söz konusu. Yani sanki biriyle çok mutlu olacağını biliyor ama onun maddi açıdan yeterli olmadığını biliyormuş gibisiniz. Ya da siz biriyle çok mutlu olacağınızı biliyorsunuz ama ona yetmeyeceğinizi düşünüyorsunuz. Böyle bir ikilem söz konusu ilk hafta. Bakalım ikinci haftaya. Savaş arabası güzel. İkinci hafta bir ilerleyiş var arkadaşlar. Kiminiz için bir yolculuk olabilir. Kiminiz için iş hayatında bir ilerleme, aşk hayatında bir ilerleme, bir yol alma, yeni bir plan, proje, programa başlama, hayatınıza yeni bir düzen verme ve o yolda ilerleme durumları söz konusu gibi görünüyor.
Aşkla ilgili de ateş altılısı, yani zafer kartıdır arkadaşlar, değnek altılısı. Bir kazanç ya da bir işte başarı elde edeceksiniz. Bir barış da olabilir bu. Bir ya da buradaki kararsızlığı bir orta şeyde toplayıp bir karara varmak durumu da söz konusu olabilir. Eylemsel olarak da hava şövalyesi geldi. Bize ikizler, terazi, kova birinden bahsedebilir. Bahsetmek zorunda değil arkadaşlar. Bu kişiyle ilgili bir eylem planınız olabilir. Bu kişinin size yaptığı bir eylem olabilir. Veya sizin böyle daha kararlı, daha mantıklı, artık buradaki kararsızlığın bittiği, burada bir karar verilip de o kararı uygulamakla ilgili çok daha ciddi ve kararlı bir şekilde ilerlediğinizi söyleyebiliriz. Bakalım 3. hafta gündeminize. Kupa üçlüsü arkadaşlar. 3. hafta kimilerinin gündeminde bir kutlama, bir düğün, bir organizasyona katılmak, bir eğlenceye katılmak durumları olabilir. Aşkla ilgili toprak sekizlisi. Bir şeylere emek ettiğiniz. Yani burada arkadaşlar aşka bir emek verme, aşkı sanki böyle bu ilişkiyi toparlamanın yollarını arama veya aşk ilişkilerinizi iyileştirmekle ilgili bir çalışma yapma, kitaplar okuma gibi durumlar söz konusu gibi duruyor burada. Kimileriniz için bu niyet ettiğiniz kişi veya aşk hayatınızdaki kişi eğitim dolayısıyla tanıştığınız veya aynı okulda olduğunuz, aynı eğitimi aldığınız ya da nasıl söyleyeyim, öğrenci olan biri de olabilir. Eylemsel olarak da hava uşağı. Buradaki bu kararlılık arkadaşlar buraya sanki bir tık daha düşük geldi. Böyle biraz daha vazgeçmeye yakın bir enerji verdi burada eylemsel olarak. Sanki bu ikinci haftaki kararlılığı üçüncü hafta biraz kaybedecek gibisiniz. Kimileriniz arkadaşlar bakın aklınızdaki kişinin bir doğum günü bir şey varsa bunu kutlamak için bir şey yazıp yazmayacağınızı da düşünüyor olabilirsiniz. Bununla ilgili bir karar vermeye de çalışıyor olabilirsiniz üçüncü hafta. Dördüncü hafta hava sekizlisi. Kendinizi kapanık kısılmış hissetmek, çaresiz hissetmek, elinizin kolunuzun bağlı olduğu bir durum söz konusu burada. Belki de bunu yaptığınız için veya da bunu yapmadığınız için bir pişmanlık, bir çaresizlik hissedecek olabilirsiniz. Böyle bir durum yoksa da kendi hayatınızla ilgili dördüncü hafta biraz kendi kendinizi kapattığınız, kendinize güvenmediğiniz, işte çok çaresizim, yapamayacağım, edemeyeceğim ya da ne yapmam gerektiğini bilmiyorum dediğiniz bir enerji mevcut. Hava altılısı, kılıç altılısı yani arkadaşlar. Burada bir seyahate çıkmak durumu yine olabilir. Bir taşınmakla ilgili bir gündem olabilir. Kimileriniz için belki onun yanına taşınmak, onun sizin yanınıza taşınması, yine bir yolculuk yapmak birbiriniz için.
Kiminiz için de tamamen gidiş olabilir arkadaşlar. Eylemsel olarak da hava dokuzlusu. Çok zihin çalıştırıyorsunuz, çok olumsuz düşünüyorsunuz. En kötüsünü bekliyorsunuz. En kötüsünü de hayatınıza çekiyor gibisiniz. O yüzden kendi kendinizi dolduruşa getirmeyin. Hareketlerinizde de böyle beni sevmiyor zaten ya da beni aldatacak zaten ya da işte işse bu, niyetiniz neyse. İşte zaten başarılı olamam, zaten başaramayacağım, ben kazanamam gibi bir enerji çalıştırmayın. Eylemlerinize bu yansıyor diyor bize kartlar. Evet, bakalım. Balık ve yükselen balıklar. Mart ayında neyi fark etmeliler ya da neyin farkında değiller? Geçmişi bırakmak. Bakın buradaki gidiş biraz da bu ilişkiden gitmek, bu sorunlardan, bu işten gitmek, ayrılmak durumu olabilir. Geçmişi geçmişte bırakmanız gerektiğini söyledi size arkadaşlar kartımız. Kimileriniz için de zihinsel olarak geçmişten taşıdığınız bazı davranış ve alışkanlıklar veya korkular olabilir. Onlarla ilgili de çalışabilirsiniz. Bakalım kuantum olasılık kartı bize ne söyleyecek? Büyük başarı. Bunu başarabildiğiniz takdirde arkadaşlar, geçmişi geçmişte bırakmayı başarabildiğiniz takdirde ve cesur adımlar attığınız takdirde büyük başarılar sizinle olacak gibi duruyor. Bakalım işaret kartımız bize ne söyleyecek? İşaretleri fark et. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de farkındalığını yüksek tut. Evet, bakalım aşk mesajımız nedir Nisan ayı için balık ve yükselen balıklara? Evlilik. Arkadaşlar şu iki kart kova burçlarına da az önce çıktı. İkisini de tekrar çekmem. İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. Kimileriniz için bir evlilik durumu söz konusu. Evet, bir cümle alalım şimdi. İlk adımı senden bekliyorum. Zaten burada da siz doğum günü kutlama kutlamama gibi bir ya da işte bir başarısıyla ilgili bir tebrik atıp atmama ile ilgili bir şey düşünüyordunuz. O da ilk adımı sizden bekliyor gibi duruyor. Beni izleyen kadın arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Nisan ayı mesajı nedir?
Kirpik uçlarına kadar aşık olduğum kadın, seni seviyorum. O kadar badire atlattık ki sevgim pekişiyor. Seni çocukça sevmeye başladım belki ama bir erkek gibi aşık oldum sana. Şimdi beni izleyen erkek arkadaşlarım için aklınızdaki kişinin size Nisan ayı mesajı nedir? Surat asmıyorum. Resmen aynı kartları çekiyorum. Ne zaman tartışsak ya beni dinlemiyor ya da ciddiye almıyorsun. Tartıştığımızda bile hep benden alttan almamı bekliyorsun. Çoğu zaman öfkemi içime atmak zorunda kalıyorum. Gerçek duygularımı ve düşüncelerimi dinlemeye bile tahammülün olmaması beni üzüyor. Evet. Balık ve yükselen balıkların da açılımı bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.